Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün güzel bir konu hakkında sizin karşınızdayım gençler. Açıkçası bir konu sayılmaz da bir teşekkür videosu olacak gençler. Biliyorsunuz ki geçen günlerde, yani bana göre geçen günlerde 1000 abone olduk gençler. Ya gerçekten siz adamın dibisiniz, yani nasıl desem. Ya cidden çok teşekkür ederim. Bunca zaman yanımda olan gerçekten hep herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki de benimlesiniz gençler. Zaten aranızda bilenleriniz bilir. Benim şu anda şimdilik YouTube'daki en büyük hedefim gençler 1000 abone olmaktı. Ve zaten de 1K'yı olduk. Gerçekten de çok mutluyum dediğim gibi yani gençler. 1K'ya da 19'unda olduk. Yani Ağustos'un 19'unda olduk gençler. Onu da tarihte yazdım zaten, kanalın hakkında bölümünde de oraya da yazdım gençler zaten. Yazacağım yani. Şimdi sıradaki en büyük hedefim de gençler 3K almak. Yani 3000 abone olmak gençler. Hadi bakalım, onun da yolumuz da açık olur gençler. Yani dediğim gibi bunca zamana kadar yanımda olan bütün herkese ayrı ayrı tek tek sonsuz teşekkür ederim gençler. Hepiniz cidden adamın dibisiniz. Zaten bu videodan sonra da zaten siz güzel bir kanalın montajını yaptım gençler. Onun da o montaj da şimdilik hoşunuza gider. Zaten sizin için bir saniye geçmiş olacak zaten. Neyse dedim yani gençler, hepiniz adamın dibisiniz. Yani ayrıyetten de ben bu 1000 abone oldum ya. 1000 aboneye gençler ben tatildeyken oldum. Yani Antalya'ya tatile gelmiştim. Antalya'da tatildeyken de güzel bir hediye oldu gençler bana da. 12'sinde, yani Ağustos'un 12'sinde gelmiştik gençler tatile. Ve 1000 abonede yani 1K'da Ağustos'un 19'unda olduk gençler. Dedim yani hepiniz adamın dibisiniz. Gerçekten hepinizi çok ama çok seviyorum. Cidden iyi ki de benimlesiniz gençler. Dedim yani montajda görüşürüz gençler. Umarım da montajda hoşunuza gider. Hoşça kalın.
Hepinize çok teşekkür ederim gençler. Zaten ekranda da görüyorsunuz 1000 abone olduk. Ayrıca de zaten siz şu anda bu videoyu izliyorsunuz ya, tam bu zamanın tam bu anında zaten önceden de ben size söylemiştim yani video başında da zaten videosunu koymuştum, hatta kendi yüzümle suratımla. Orada da zaten söyledim, ben yine de size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi gençler 1000 abone olduk ve ayrıca de bu zamana kadar tam tamına yani toplam 33.000 görüntülenme almışız gençler. Tam tamına 33.000 görüntülenme. Hepiniz adamın dibisiniz. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten seviliyorsunuz gençler. ThunderBora kanalı yani benim kendi kanalım kurulduğu tarih yani YouTube'a katıldığı tarih gençler zaten ekranda da görüyorsunuz, sarı kutucuğun içinde zaten tam tamına 10 Temmuz 2013 yılında ben YouTube'da bu kanalı açtım gençler. Ama zaten şu anda zaten 2016'dayız. Neden 3 yıl önce bu video şey açtın, yani 3 yıl önce kanalı açtın falan diyecek olursanız da ben direktmen kısacıktan hemen hikayesini anlatayım. Normalde gençler ben YouTube'a nasıl desem böyle YouTuber olmak için başlamamıştım. Yani nasıl desem videoları falan izlemek için kanal açmıştım gençler. Like atmak için, yorum atmak için falan filan, anladınız siz işte. Zaten 10 Temmuz 2013'te açtım gördüğünüz gibi de kanalı ve tam tamına YouTube'a ben gençler, yani YouTube'a başlama tarihimde 1 Ocak 2016'dır gençler. Yani 2016'nın ilk başında başladım gençler YouTube'a. Zaten de gördüğünüz üzere de yani 2015'in sonu 2016'nın başında başladım gençler. Neredeyse tam tamına 2 yıl 3 yıl önce YouTube kanalımı açtım gençler. Dedim yani YouTube kanalımı açma sebebim de zaten videolarım falan like atmak, yorum atmak için açmıştım. Daha sonradan da böyle YouTuber olmak hevesi geldi zaten içimden de. Böyle videolar koymaya da zaten 1 Ocak 2016 tarihinde başlamıştım gençler. Kanalımıza en çok izlenilen, yani en çok görüntülenme alan videomuz ise Paris Eiffel Tower günlük vlog 1'dir. Yani kanala koymuş olduğum ilk vlogumuz gençler. Kanalın en çok izlenen, en çok görüntülenme alan videosudur gençler. Zaten ekranda da görüyorsunuz 992 görüntülenme almış. 1000 görüntülenmeyi de umarım alır yani. Yani 1000 görüntülenme alırsa gerçekten güzel olur. Neyse, bir sonraki bölümde görüşürüz. Facebook hesabımda kanalın ana sayfasında bulunan kapak fotoğrafının sağ alt köşesinde abone tuşu, abone ol butonunun, yani abone ol tuşunun tam üstünde bulunmaktadır gençler. Zaten ekranda da görüyorsunuz, sarı kutucuğun yanında bir tane şey var ya, en sağ tarafta beyaz ve gri renkte bir tane küçük bir dünya simgesi var ya gençler. O simgeye basınca, yani o dünya simgesine basınca benim kendi Facebook hesabıma direktman ulaşabilirsiniz gençler. Instagram kullanıcı adım da zaten ekranda gördüğünüz üzere Bora Ozturk 14'tür. Yani zaten ekranda da görüyorsunuz gençler. Oradan da zaten bulabilirsiniz. Kullanıcı adım Bora Ozturk 14'tür. Snapchat kullanıcı adım da zaten ekranda görüyorsunuz gençler. Oradan daha detaylı görebilirsiniz. Ben yine de söyleyeyim. Instagram kullanıcı adım Bora alt çizgi çift 0. Yani Bora A'ların iki tane A'sı var. Alt çizgi çift 0 0 0'dır. Skype adresim de zaten ekranda gördüğünüz üzere ve ayrıca de zaten bütün videolarım açıklama kısmında da bulunmaktadır. Ama ben yine de belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır diye Skype adresimi de söyleyeyim gençler. Skype adresim, yani kullanıcı adım da Bora Ozturk 14'tür. Ve videomuzun da sonuna geldik gençler. Umarım da beğenmişsinizdir bu videoda. Zaten tebrik ve teşekkür videosu oldu gençler bu da. Ben yine de tekrardan söyleyeyim. Gerçekten gerçekten gençler hepiniz adam dibisiniz yani, nasıl desem. Cidden bu zamana kadar yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. 1000 abone olduk. Sıradaki hedefim de gençler 3000 abone olmak, yani 3K'ya ulaşmak. Ondan sonra da hadi bakalım ne olacak, neler yapacak yani. Umarım da dedim yani yolumuz da açık olur gençler. Gerçekten hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.